Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TVS Raider 125'in artılarını, eksilerini konuşacağız. Yaklaşık 5-6 aydır kullanıyorum. 3500 kilometre kadar yol yaptım ve kullanıcı deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Satın almak isteyen arkadaşlara güzel bir rehber olacağını umuyorum. Hazırsanız başlayalım. Önce artı yönlerinden başlayacağım. Şöyle ki 125'lik bir motora göre güzel bir grenaj yapısı var. Hani o depoyu, yan grenajları agresif bir şekilde tasarlamışlar ve hiç 125'lik gibi durmuyor. Bu da daha hoş geliyor göze. Muadilleri var diğer motosikletler. Kıyas yapmak gerekirse Drift'le, o da agresif bir yapıya sahip ama bence Raider 125 kadar şık durmuyor. Diğer segmentindeki motosikletlerden onu ayıran özelliklerinden bir tanesi LED farları. Sinyaller halojen ama LED farları gerçekten şık duruyor. Manetleri kullanım açısından bence gayet ergonomik. Eller 2 parmak, 3 parmak ve 4 parmak olacak şekilde gayet kavrayabilecek mesafede. Yani en azından benim elime göre öyle. Kafa yapısı biraz sineği andırıyor. Bu da biraz dalga konusu olabiliyor. Şimdi gelelim en önemli kısma. 125 cc diye geçen bir motosiklet 124.8 cc. 11.2 tork üretiyor. Tork olarak yine segmentlerine göre kuvvetli bir motosiklet. Bunun yanı sıra da yakıt konusunda oldukça tasarruflu olduğunu düşünüyorum ben. Bir depo yakıtla ortalama, yani kullanıma göre tabii ki değişiyor ama 380 kilometre 450 kilometre arası, hatta belki çok devrinde kullanırsanız 450'yi de zorlayabilir diye tahmin ediyorum. Çünkü ben rodaj zamanında da kullanırken yani yanlış hatırlamıyorsam 420-430 kilometreleri gördüm. Bu da yakıt konusunda oldukça iyi olduğunu gösteriyor. Gelelim süspansiyon sistemine. Süspansiyon sistemi bence fiyatına göre oldukça iyi. Önde teleskopik çatal, arkada ise monoşok bir süspansiyon kullanılmış. Süspansiyon sertliği güzel ayarlanmış bence. Yani çok yormuyor yolda giderken süspansiyon olarak. Çok fazla yere vurması falan da yok, gittiğin yola da bağlı olarak. Onun haricinde sele yüksekliği de gayet güzel. 78 santim kadar bir yüksekliği var. Kısa boylu arkadaşlar için de oldukça rahat bir kullanım deneyimi sunuyor. Ayrıca 5 ileri vitesli bir motosiklet ve 5 ileri vitesli olması da şehir içinde 125 cc segmentine göre oldukça güzel. Vites geçişleri ne çok sert ne çok yumuşak. Bence tam ayarında. Bundan da memnunum. Muadillerine göre farklarından bir tanesi de dijital göstergesi. Dijital göstergesinde vites göstergesi, kilometre hız göstergesi, yapmış olduğumuz toplam kilometre, saat, yakıt durumu, vitesin boşta olup olmadığını gösteren göstergemiz Power mod, Eco mod. Artı yönlerinden bir tanesi de elektrikli marş sisteminin olması. Düğmeye dokunduğunuz anda motosiklet çalışmaya başlıyor. Bu da güzel bir özellik bence. Ayrıca motosiklette bir adet USB girişi bulunuyor. Bu USB girişini ben telefonumu şarj ederken defalarca kullandım. Çok da faydasını gördüm. Benim için artı yönlerinden bir tanesi de artı yön olduğu kadar eksi tarafı da olan selesi. Sele genişliği bence çok güzel. Özellikle iki kişi binecek olan, artçı ile beraber binecek olanlar için artçı için konforlu bir sele yapılmış. Güzel düşünülmüş o. Onun haricinde uzun yol için sele konforu, sertliği çok sert, bir yerden sonra yormaya, yıpratmaya başlıyor. Şimdi gelelim motosikletin eksi yönlerine. Herkesin diline pelesenk olmuş eksi yönlerinden bir tanesi ön frenin disk, arka frenin kampana olması. Yani bu dezavantaj evet, ama bence çok büyük bir dezavantaj değil. Çok büyük bir dezavantaj olmasa dahi herkesin şikayetçi olduğu bir durum söz konusu olduğu için bunu da eksi yönlerine yazdım. Motosiklet 123 kilogram ağırlığında, şehir içi kullanımlarda avantaj sağlıyor olabilir ama bir o kadar da yüksek hızlardayken dezavantaj sağlıyor. Hafifliğinden dolayı konforlu hissettirmiyor, rahat hissettirmiyor, o güveni veremiyor sana. Çünkü hafif bir motor ve rüzgarda çok çabuk savrulacakmışsın hissi alıyorsun. Ve bu his bence hoş bir his değil. Gelelim en büyük dezavantajına. En büyük dezavantajı bence servis sıkıntısı. TVS'lerin genel olarak servisi gerçekten çok sıkıntılı. Yani sipariş geçmiş olduğun en ufak bir parçayı bile aylarca bekleyebiliyorsun. Kendimden örnek veriyorum. Granaj contam düşmüş, kaymış, artık hani ne oldu bilmiyorum. Garantisinden sipariş verdik ve hala gelmedi. Yaklaşık 3 ay kadar oldu. Ben de artık önemsemiyorum yani. Gelmiyorsa da gelmesin. Ben bu şekilde kullanıyorum. Yani yarın öbür gün de kendim gider bir conta alır takarım. Çok zor bir şey değil. Ama bu servis ağının gerçekten sıkıntılı ve hizmet seviyesinin çok geride kalmış olduğunu gösteriyor. Çok büyük bir dezavantaj olduğunu düşünüyorum. Motosikletin bir dezavantajı da kafa kısmının arkasındaki elektrik aksamı. Bu elektrik aksamı zamanla hırpalanabiliyor. Bence motosikleti alır almaz buradaki elektrik aksamını bir cırt kelepçe vasıtasıyla sabitlemek, daha korunaklı hale getirmek sizin için de bir avantaj olacaktır. Sonuç olarak fiyatına göre oldukça güzel olan, tasarımı hoş, segmentinden daha üstte duran bir motosiklet. Ayrıca motosiklete çanta vesaire taktığınızda da bunları kaldırabiliyor. Yani çantanın altında ezilmiyor, çirkin durmuyor, gayet yakışıklı duruyor. Karizmasını bozmuyor motor kesinlikle. Fiyatının motoru. Hani benim bunu almaya param var, sence almalı mıyım diyorsan muadillerin değil, kesinlikle bunu almalısın diye düşünüyorum. Gidip Çin motorlarına bir sürü para vermektense ve aynı paraları vermektense bunu almak daha mantıklı. Sonuç olarak Raider 125 tasarımıyla, ekonomik olmasıyla, fiyatına göre sunmuş olduğu teknolojisiyle, yakıt tüketiminin uygunluğuyla öne çıkan bir motosiklet ve bu bağlamda bence değerlendirilebilecek bir seçenek. Eksi yönlerine baktığımızda arka frenin kampana olması, rüzgarda sarsılıyor hissi vermesi, onun haricinde en büyük dezavantajı, yani vazgeçen insanların çoğu bu yüzden vazgeçiyor. Servis ağlarındaki sıkıntılardan dolayı tercih etmeyen insanlar var. Eğer bunlar benim için problem değil, ben alacağım, bineceğim, benim garantiyle de işim yok. Yağsını kendim değiştireceğim, bakımını kendim yapacağım veya kendi ustam var ona yaptıracağım diye düşünceleriniz varsa, arka frenin kampana olmasını pek önemsemiyorsanız bence değerlendirilebilecek bir seçenek. Yani bence motorun artı ve eksi yönleri bunlar. Benim ilk motorum, yani ilk motor için iyi mi diyenler için bence gayet yeterli. Ben memnunum motorumdan. Onun haricinde fiyat performans açısından da gayet güzel bir motor. Muadillerine göre bence 1-2 adım önde. Tabii eksi yönleri de 1-2 adım geride diyebiliriz bazı eksi yönlerine. Peki sizce Raider 125 artı yönleri, eksi yönleri nelerdir? Kullanan arkadaşlardan yorumlarını merak ediyorum. Onların hani benim gözümden kaçırdığım, dikkat etmediğim başka bir eksi yönü var mı? Almak isteyen arkadaşlar da bu videodan sonra kafanızda bir fikir oluştu mu, yardımcı oldum mu, olamadım mı? Bununla alakalı aşağıda yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Biliyorsunuz ki YouTube macerama daha yeni başladım. Bu tarz inceleme veya eğlence videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kazasız belasız sürüşler dilerim.